Merhaba arkadaşlar, Mustafa Hoca Biyoloji Yolu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Serimiz Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu üç adım T Y T Biyoloji e, kitabının soru bankasının e, çözümleri olacak. E, bütün adımlar birinci adımdan itibaren başlayarak tek tek çözülerek kanala yüklenecektir arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir seri e, olur. E, ilk konumuz canlının ortak özellikleri, inorganik bileşikler e, konusunun e, birinci adım testini çözeceğiz bugün. E, ilerleyen günlerde diğer e, adımlarda tek tek, konularda tek tek çözerek kanala yükleyeceğiz. E, öncelikle tabii e, konu, e, soruları kendiniz çözün. E, çözümleri sonra izleyin. E, bu sizler için çok daha faydalı olur. Ayrıca kanalıma abone değilseniz e, abone olarak destek verirseniz sevinirim. Minnettar olurum. E, hazırsanız e, birinci sorumuzda başlayalım. Birinci sorumuz diyor ki aşağıda verilenlerden hangisi tüm canlılar tarafından gerçekleştirilir? Aslında burada ne demek istiyor? Tüm canlılarda ortaktır demek istiyor. Ortaktır. Bakalım eşeysiz üreme. E, bütün canlılar eşeysiz üreme yapar mı? Hayır. Bazı canlılar eşeyli, bazı canlılar eşeysiz yolla çoğalır. Dolayısıyla bu tüm canlılarda ortak değil. Oksijenli solunum? Hayır. Mesela laktik asit fermentasyonu yapan canlılar ya da oksijensiz solunum yapan canlılar var arkadaşlar. Dolayısıyla tüm canlılar oksijenli solunum yapamaz. Oksijenli solunum ortak değil arkadaşlar. Karbondioksit özümlemesi e, bu fotosentez de olabilir, kemosentez de olabilir. Dolayısıyla karbondioksit özümlemesi fotosentez de olabilir, kemosentez de olabilir. E, tüm canlılar fotosentez ya da kemosentez yapar mı? Hayır. Mesela insan fotosentez yapamaz. Dolayısıyla insan karbondioksit özümlemesi yapamaz. C ortak değil arkadaşlar. D organik besin üretimi. E, bu da fotosentez ya da kemosentez anlamına gelir. E, organik besin üretimi de tüm canlılarda bulunan ortak özelliklerden biri değildir. Ama enerji kullanımı yani A T P harcanması tüm canlıların ortak özelliklerindendir arkadaşlar. A T P kullanımı. E, bunun genel adı enerji kullanımı. E, tüm canlılarda ortaktır. Cevabımız Edirne seçeneği. Geçiyoruz ikinci sorumuza. Canlılarda görülen olaylardan hangileri tüm canlılar tarafından gerçekleştirilebilir? Yani tüm canlılarda ortaktır demek istiyor burada yine de. Ee, bakalım. Hücre içinde polimer maddelerin hidrolizi. Evet, polimer maddelerin hidrolizi. Yani şöyle bakın, polimer. E, bu nişasta olabilir, glikojen olabilir, protein olabilir, yağ olabilir vesaire. Genel adı polimer. E, polimerler hidroliz olması demek arkadaşlar. Ne olacaktır burada? Polimer bir madde e, Artı su alacaktır, değil mi? Ve bu e, monomere dönüşecektir. E bu bütün canlılar tarafından yapılır mı? Yapılır. Doğru. iki. A T P sentezi. Evet, bütün canlılar A T P sentezlemek ve A T P tüketmek zorundadır. E, dolayısıyla e, ikinci öncülümüz de doğru. üç. Karbondioksit özümlemesi. E, bir önceki soruda da değinmiştik. Karbondioksit özümlemesi fotosentezde de olur ve kemosentezde olur. Başka bir yerde olmaz. Kemosentez. E peki bütün canlılar fotosentez ya da kemosentez yapar mı? E, yapmaz. O zaman karbondioksit özümlemesi tüm canlılarda ortak olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki, yani Ceyhan seçeneği. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü soru diyor ki aşağıdakilerden hangisinde canlıların organizasyon basamakları küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır? E, organizasyon basamaklarına baktığımızda arkadaşlar ne olacaktır? En küçükten başlayalım. Atom, molekül, ne olacaktır? Bileşik, organel, hücre, doku. Devam edecekti. Şuradan devam edelim. Şöyle doku, organ, değil mi? Organlar sistemleri. Sistemler de neyi oluşturacaktır? Organizmayı. Yani diyoruz ki atomlar birleşerek molekülleri, moleküller bileşikleri, bileşikler organelleri, organeller hücreleri, benzer hücreler dokuları, benzer dokular organları, benzer organlar sistemleri, yani bütün organlar bir, bir araya gelerek sistemleri, yani örneğin e, ağız, dil, yemek borusu, mide e, ve bağırsaklar gibi organlar bir araya gelerek sindirim sistemi, işte akciğer, e, bronş, bronşçuklar, e, burun, solunum sistemini, işte kalbimiz, damarlarımız, dolaşım sistemini oluşturacak. Bunların hepsi organlardır ve organlar bir araya gelerek sistemleri oluşturacaktır. E, sistemlerin bütününe de organizma yani canlı adını veriyoruz. Küçükten büyüğe doğru sıralama e, bu şekilde arkadaşlar. E, baktığımızda e, bu doğru seçenekler de var. D seçeneğinde görüyoruz bunu. Bakın, organeller hücreyi, hücreler dokuları, dokular sistemleri, sistemler de organizmayı oluşturuyor. Dolayısıyla cevabımız Denizli seçeneği. Geçiyoruz dördüncü soruya. Dördüncü soru diyor ki canlılarda gözlenen faaliyetlerden hangileri tüm canlılar tarafından gerçekleştirilir? Yani tüm canlılarda ortaktır demek istiyor burada. E, eşeyli üreme. E, tüm canlılar eşeyli üreme yapar mı? Hayır. E, bazı canlılar eşeysiz yolla çoğalır. Mesela e, bakterilerde eşeysiz üreme görülür. E, fermentasyon. Fermentasyon e, laktik asit, etil alkol fermentasyonu, yani bir çeşit oksijensiz solunumdur diyebiliriz bunlara. E, oksijenin kullanılmadığı, glikozun piruvik asite kadar yıkıldığı reaksiyonlar dizisidir fer fermentasyon. Bunun e, biz mayalanma diyebiliriz buna. E peki fermentasyonu bütün canlılar yapar mı? Yapmaz.
Bir hücresel solunum çeşididir. E, hücresel solunumu biz üçe ayırabiliriz arkadaşlar. Şöyle hücresel solunum üçe ayırabiliriz. Birincisi oksijenli solunum. Oksijenli solunum. İkincisi oksijensiz solunum. Oksijensiz solunum. Üçüncüsü de fermentasyon. Fermentasyon. E, dolayısıyla e, canlıların bir kısmı oksijenli solunum, bir kısmı oksijensiz solunum, bir kısmı da fermentasyon yapacaktır. E, tüm canlıların fermentasyon yapması gibi bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla ortak değil. E, enerji üretimi, bu da A T P üretimi demektir. A T P üretimi. E, A T P üretimi tüm canlılarda ortak mı? Evet, ortak diyoruz. Dolayısıyla cevabımız yalnız üç, yani e, Ceyhan seçeneği. Geçelim beşinci sorumuza arkadaşlar. Asitlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bu bir kimya sorusu arkadaşlar. E, aynı zamanda kimya dersinde de bunları görmüşsünüzdür. E, asitlerin tatları ekşidir. Doğru. P H değerleri sıfır yedi arasındadır. Yani yedinin altındadır. P H metreyi çizecek olursak arkadaşlar şu şekilde. Bakın. E, şurası sıfır olsun. on dört, şey yedi ve on dört. yedi tam yedide ise bu nötrdür. Yani ne asit ne baz. yediden düşük olan kısım şurası asitliktir. yedi ile on dört arası şurası da bazlıktır arkadaşlar. E, dolayısıyla asitlerin P H değerleri sıfır ile yedi arasındadır. Doğru. E, sulu çözeltilerine hidroksil iyonu verirler. Yanlış. Sulu çözeltilerine arkadaşlar hidrojen iyonu verenler asittir. Hidroksil iyonu verenler bazdır arkadaşlar. Bakın asitler hidrojen iyonu verir. Bazlar hidroksil iyonu verir. Dolayısıyla e, C seçeneği yanlıştır. Diğerlerine de bakalım. E, asitler mavi turnusol kağıdını kırmızıya dönüştürürler. Doğru. Bazlar da kırmızı turnusolu maviye dönüştürürler. Onu da unutmayalım. E, bazlarla birleştiğinde tuzları oluşturur. Bu da doğru. Örneğin e, hidroklorik asit ile e, sodyum hidroksit birleşirse ne olacak? Bakın bu asit. Şu da baz. Bunlar birleşirse ne olacaktır arkadaşlar? Sodyum klorür. Yani sofra tuzu. Sodyum klorür artı su oluşacaktır. E bu nedir? Bakın tuzdur. Yani sofra tuzu. Dolayısıyla e, E de doğru. Cevabımız C seçeneği. Geçelim altıncı soruya. E, altıncı soru diyor ki canlılar için suyun önemine ilişkin verilenlerden hangileri doğrudur? Bakın suyun önemine ilişkin. Evet bakalım. Enzimlerin çalışabilmesi için uygun ortam oluşturma. Evet. E, biliyorsunuz enzimler sulu ortamlarda çalışır. Su, or- su oranının yüzde on beşin üzerinde olduğu ortamlarda taş çalışır. Yani grafikle belirtecek olursak şurası yüzde on beş olsun. Eğer su oranı yüzde on beşin altındaysa enzim çalışmayacaktır. yüzde on beşin üzerine çıktığında enzimler çalışmaya başlayacaktır. Dolayısıyla enzimlerin çalışabilmesi için uygun ortam oluşturma suyun önemine e, önemiyle ilgili doğrudur. İkiye bakalım. Zorunlu durumlarda enerji verici olarak kullanılma. Hayır. Su nedir arkadaşlar? İnorganik bir bileşiktir. Su inorganiktir. E, inorganik bileşikler enerji verici olarak kullanılabilir mi? Hayır. Kesinlikle enerji verici olarak kullanılamaz. Canlılar sadece sadece bakın karbonhidrat, yağ ve protein maddelerini enerji verici olarak kullanır. Bakın bunlar enerji vericidir. Canlılarda enerji verici. Bunların haricindekiler kesinlikle ve kesinlikle enerji verici değildir. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlış. Üçüncü öncülümüze bakalım. Vücut, vücut ısısının dengede kalmasına yardım ol, yardımcı olma doğru. Örneğin e, hava sıcaklığı arttığında e, doğal olarak e, bizim vücut sıcaklığımız da artacaktır. Hemen vücut bu durumda nasıl tepki verecektir? E, ter bezleri çalışacaktır. Vücudumuz terleyecektir. Terle beraber vücut ısısını dışarıya atarak, fazla ısıyı dışarıya atarak vücut ısısının dengelenmesinde e, yardımcı olacaktır. E, terin içerisinde ne var? Su var arkadaşlar. Dolayısıyla su e, vücuttan topladığı ısıyı terleme gerçekleştiğinde dışarıya atarak vücudun e, ısısının dengede kalmasına yardımcı e, olur. Üçüncü öncül doğru. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç Denizli seçeneği. Geçelim yedinci sorumuza. Yedinci sorumuz diyor ki insan vücudunda bulunan minerallerle ilgili hangileri e, doğru değildir? Hangisi doğru değildir diyor. Bakalım. E, klor mide öz suyunun üretiminde görev alır. Evet, çünkü mide öz suyunda ne var arkadaşlar? Hidroklorik asit var. E, bunun e, üretimi için de e, klor iyonu gerekli. Bir doğru. A doğru pardon. E, B. Manezyum kas ve sinir sisteminin çalışmasında görevlidir. Doğru. E, manezyum kas ve sinir sisteminin çalışmasına etkili. Hatta manezyum eksikliğinde vücutta şiddetli kramplar da ortaya e, çıkar diyoruz arkadaşlar. Manezyumun görevi için B seçeneği de doğru. C. Fosfor kanda oksijenin taşınmasında görev alır diyor. Yanlış. Kanın taşınmasında görev alan demirdir arkadaşlar. Demir hemoglobinin yapısına katılır. Bakın demir hemoglobinin yapısına katılır. Dolayısıyla oksijen taşınmasında fosfor değil demir görevlidir. Niye? Çünkü hemoglobinin yapısına katıldığı için. Dolayısıyla cevabımız C. Ama diğerlerinde doğru olduğunu anlatalım. E, kafada bir soru işareti kalmasın. Sodyum kalp ritminin düzenlenmesinde rol oynar. Doğru. E, tabi sadece kalp ritminin düzenlenmesinde değil, aynı zamanda sodyum potasyum pompası denilen bir pompa vardır. E, sinir sisteminde anlatılır size. E, sodyum potasyum pompasında yani e, sodyumun hücre içine alınıp potasyumun dışarıya çıkmasında önemli rol oynar. Bu da sinir hücrelerinde e, uyartının yani impulsun iletilmesinde önemli rol oynadığı anlamına e, geliyor arkadaşlar. E, dolayısıyla D de doğru. E, kalsiyum kanın pıhtılaşmasında görevlidir. Evet, kanın pıhtılaşma reaksiyonlarında rol oynar. E, enzimlerin üretilmesi için kalsiyum kofaktör olarak rol oynar. E, dolayısıyla kalsiyum eksikliğinde bu enzimler üretilemeyeceği için kanın pıhtılaşmasında e, aksaklıklar ortaya e, çıkacaktır. Dolayısıyla e, E seçeneği de, yani kanın pıhtılaşması için kalsiyum gereklidir ifadesi de doğru bir ifade olur. E, cevabımız C seçeneği diyoruz ve geçiyoruz sekizinci sorumuza. Aşağıda bazı bileşiklerin kapalı formülleri verilmiştir. Ee, buna göre verilen or- bileşikler organik ve inorganik yapıda olanlar şeklinde sınıflandırılırsa hangisi seçenek doğru olur diyor. Bakalım. Bu amonyaktır arkadaşlar. Amonyak ve dolayısıyla inorganiktir. Bu C iki H beş O H, bu etil alkoldür. Etil alkol. E bu da or-, bu organiktir. Bakın organik. Bir bileşiğin organik olabilmesi için karbon, hidrojen ve oksijen içerenler organiktir arkadaşlar. Organik. E bakıyoruz. Karbon, hidrojen birbirine bağlı ve oksijen var. Dolayısıyla e, etil alkol organiktir. C, bu karbondioksit. Karbondioksit inorganiktir. İnorganik. C altı H on iki O altı bakın karbon, hidrojen ve oksijenden oluşuyor peş peşe. E ne demiştik? Karbon, hidrojen ve oksijenden oluşanlar organiktir. E, özel adı nedir bunun? Glikoz. Tabi bu fruktoz ve galaktoz da aynı formüle sahiptir. E, ama aksi belirtilmediği sürece buna glikoz diyebilirsiniz. E, yanlış olmaz. Dolayısıyla e, glikoz karbon, hidrojen ve oksijen içerdiği için organiktir. E, bu da H iki O sudur. E, su nedir arkadaşlar? İnorganiktir. İnorganik. Peki bize ne diyor? Bunları sınıflandırma. Bakın A, C ve E. A, C ve E. Bakın bunlar inorganik. İnorganik. Dolayısıyla inorganikler nerede? A, C, E. Şurada C yok. Burada E yok. A, C, E yok. A, C burada yok. Dolayısıyla cevabımız Bursa seçeneği. Yani B ve D organik, bakın. B ve D organik. Ee, ama A, C, E inorganik. Dolayısıyla cevabımız B Bursa seçeneği diyoruz. Geçiyoruz dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu soru diyor ki özgül ısı, özgül ısı saf bir maddenin bir gramının sıcaklığını bir derece arttırmak için gereken ısı miktarıdır. Tanım bu. Özgül ısının tanımı ya da öz ısı da diyebiliriz buna. Bakın öz ısı ya da özgül ısı aynı şeylerdir. Ee, sıcaklığını, suyun sıcaklığını, saf bir maddenin, suyun değil de saf bir maddenin, bu herhangi bir saf madde olabilir. Saf bir maddenin e, bir gramının sıcaklığını bir derece arttırmak için gereken ısı miktarına biz öz ısı ya da özgül ısı adını veriyoruz.
Suyun özgül ısısı diğer biyolojik birçok sıvıdan yüksektir. Bu sayede suyun daha çok ısıyı hapsettiği ve emilen ısının yavaş yavaş ortama verildiği görülür. Tamam. Bu genel bilgi. Suyun bu özgül ısısının yüksek olması özelliğiyle ilgili demek istiyor aslında. Suyun bu özelliği ifadelerinden hangilerinde rol oynar? Bakalım. bir. Göl, baraj gibi yerlerin etrafındaki karasal ortam aşırı sıcaktan daha az etkilenir. Evet, su mesela ısının bir kısmını kendi bünyesinde tutarak e, aşırı ısınmayı engeller. Bu nedenle e, göl, baraj gibi yerlerin etrafındaki karasal ortamlar e, aşırı sıcak olmaz arkadaşlar. Dolayısıyla bir doğru. iki. Su ekosistemlerde ani sıcaklık değişimlerinde engel olur. Doğru. Bakın ne diyor burada? Bu sayede suyun çok ısıyı hapsettiği ve emilen bu ısının yavaş yavaş ortama verildiği. E yavaş yavaş ortama ısı verildiği için de tabii bu ısı soğuk olabilir, soğuk sıcak olabilir, fark etmez. Her iki tür de olabilir. E, diyelim ki soğuğu kendi bünyesinde hapsetti. Onu yavaş yavaş ortama verecektir. Ya da ısıyı e, fazla ısıyı, yüksek ısıyı hapsetti. O zaman da yavaş yine yavaş yavaş fazla ısıyı dışarıya verecektir. E, bu durumda ani değişiklikler engellenmiş olur. Özellikle su ekosistemlerde. İkinci öncül de doğru. Do üç. E, kışın su ekosistemlerinin yüzeyini örten buz alt tabakalarda yaşamın devamına olanak sağlar. Evet. E, şimdi su e, fazla miktarda ısı kaybettiğinde e, ne olacaktır? E, aşağıdaki e, bünyenin, daha doğrusu aşağıdaki canlıların e, yaşamasına olanak tanıyacaktır. Dolayısıyla mesela buzun sıcaklığı e, sıfırın altında bir değerken e, suyun sıcaklığı işte artı dört, artı beş, artı on, yani buz tabakasının altındaki suyun sıcaklığından bahsediyoruz. Daha buzdan daha yüksek bir hale gelir. E, bu da e, alttaki canlıların yaşamasına e, olanak tanır. Ayrıca arkadaşlar buz e, dışarıdaki e, havanın, soğuk havanın e, içeriye vermesine engel olarak e, yine canlının devamını sağlar. Su ekosistemlerinde kış ayları geldiğinde suyun üst kısmı donduğunda arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü öncülümüzde doğru cevabımız E seçeneği. E, bunların hepsi suyun özgül ısısıyla e, irtibatlıdır. Dolayısıyla bakın üçüncü öncülü tekrar açıklıyorum. Buz e, donabilmesi için buz donduğunda, daha doğrusu su donduğunda bünyesinde hapsettiği ısıyı vücut, e, suyun, yani donan e, göl tabakası ya da deniz tabakasının alt kısımlarına e, fazla ısıyı vererek alt kısımların ısınmasına neden olur. E, kendisi üst tabaka ısı kaybettiği için de üst tabaka ısı kaybettiği için de kendisi donacaktır. Alt taraftakiler daha e, ılık bir suda yaşamlarını devam ettirecektir. üç de bu şekilde doğru. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği. Gelelim onuncu soruya.
Ee, canlılarda gözlenebilen, gözlenenlerden hangileri çevresel uyarılara tepkidir diyor. Bakalım. Ee, köpeğin sesin geldiği tarafa yönelmesi, evet dışarıdan bir ses var ee, ve bu T uyarıdır. Ee, köpek o uyarının geldiği tarafa dönüyor. Bu çevresel uyarana bir tepkidir. Doğru. Tamam. Ee, iki, paramesyumun asit damlatılan ortamdan uzaklaşması. E, damlatılan asit bir uyarandır. Bakın bu uyarandır. E, paramesyumun o ortamdan uzaklaşması bu uyarana karşı olan bir tepkidir. Dolayısıyla çevresel uyarana tepki. İkinci öncül de doğru. üç. Kurak ortam bitkisinin yaprak yüzeyinin küçük olması. Bu çevresel uyaranlara tepki değil arkadaşlar, nedir? Adaptasyondur. Adaptasyon. Dolayısıyla üç adaptasyon ama bir ve iki çevresel uyaranlara tepkidir. Cevabımız C seçeneği. Cevap bir, iki. Geçiyoruz on birinci soruya. Aşağıda verilen canlıların ortak özelliklerinden hangisi bir canlının ototrof olma özelliğiyle ilgilidir? E şimdi baktığımızda beslenmeyi biz ikiye ayırıyoruz değil mi? Beslenme ne şekilde olur? Bazı canlılar kendi besinlerini kendisi yapar. Buna ototrof beslenme diyoruz. Bazı canlılar kendi besinlerini kendisi yapamaz. Dışarıdan hazır olarak bunları alırız. Bunlara da heterotrof beslenme diyoruz. Heterotrof beslenme adını veririz. Dolayısıyla ototrof olma canlının beslenmesiyle, yani besin elde etmesiyle ilgili bir özelliktir. E, boşaltım vücutta meydana gelen metabolizma ürünlerinin, işte amonyak gibi, üre gibi, ürik asit gibi metabolizma ürünlerinin vücut dışına atılmasına boşaltım diyoruz. E, hareket aktif ya da pasif şeklinde yer değiştirmedir. Bu yer değiştirme hareketidir. Yani canlının bulunduğu e, yeri ya da konumunu değiştirmesi anlamına gelir. E, metabolizma e, vücutta meydana gelen yapım ve yıkım reaksiyonlarının toplamına biz metabolizma diyorduk. Homeostazi de iç denge diyorduk arkadaşlar. Metabolizmada anabolizma, anabolizma ve katabolizmanın toplamıdır. Katabolizma. E, boşaltım, hareket, metabolizma ve homeostazi beslenme, ototroflukla ilgili değil arkadaşlar ama beslenme ototroflukla ilgili bir e, durum. Dolayısıyla cevabımız Adana dedik. Geçiyoruz on ikinci ve bugünkü e, son sorumuza. Kalsiyum vücutta bulunan bir mineraldir. Erişkin bir insanın vücudunda yaklaşık bir nokta iki kilogram kalsiyum bulunur. E, bu miktarın yüzde doksan dokuzu kemiklerde, geri kalan kısmı ise çoğunlukla kaslarda ve kanda bulunmaktadır. Sütün önemli bir bileşeni olan kalsiyum, kemik ve dişlerin yapısına katılması, sinirsel iletimin gerçekleşmesi, kasların kasılıp gevşemesi, kanın pıhtılaşması gibi vücutta çok önemli işlevlere sahiptir. Tamam, bu genel bilgiden sonra sorumuza geçelim. Buna göre kalsiyum minerali ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Bakalım. A.
Kemik e, eksikliğinde kemik kırılmaları görülür. Evet, kalsiyum kemiklerin yapısında yer alıyor bakın. Ne diyor? yüzde doksan dokuzu bunun kemiklerde yer alıyor kalsiyumun. Yani yetişkin bir insanda yaklaşık bir nokta iki kilogram kalsiyum var ve bunun yüzde doksan dokuzu kemiklerde var, bulunuyor. E, kemikleşme için kalsiyum gereklidir. Dolayısıyla yeterince kalsiyum alınmadığında kemik kırılmaları e, ortaya çıkacaktır. A doğru. B. Enerji veren reaksiyonlarda ham madde olarak kullanılır. Yanlış. Kalsiyum nedir arkadaşlar? Bir inorganik maddedir. Kalsiyum bir inorganik maddedir. E, inorganik maddeler enerji verici olarak kullanılabilir mi? Hayır. Kesinlikle inorganik bileşikler canlılarda enerji verici olarak kullanılamazlar. Enerji verici olarak kullanılan bileşikler arkadaşlar, bakın yazıyorum buraya tekrar. Karbonhidratlar, yağlar ve proteinlerdir enerji verici olanlar. İnorganik bileşikler kesinlikle ve kesinlikle enerji verici değildir arkadaşlar. E, C. Peynir ve yoğurt kalsiyum kaynağıdır. Evet, bunu da şuradan çıkarıyoruz bakın. Sütün önemli bir bileşeni olan kalsiyum diyor. Dolayısıyla e, süt ve yoğurt da e, pardon peynir ve yoğurt da bir süt ürünüdür. E, sütte olan kalsiyum peynir ve yoğurtta da bol miktarda bulunacaktır. Doğru. D. Kanın pıhtılaşması için gereklidir. Evet, bakın burada kasların kasılıp gevşemesi, kanın pıhtılaşması gibi çok önemli işlevlere sahiptir diyoruz. Dolayısıyla bunu da e, söyleyebiliriz. Doğru olduğunu söyleyebiliriz. Söyleriz. E eksikliğinde kas krampları ortaya çıkar. Bakın ne diyor? Kasların kasılıp gevşemesi için gereklidir. E, kasların kasılıp gevşemesi için gerekli ise e, eksikliğinde kaslar kasılıp gevşemeyecek e, ve kas krampları ortaya çıkacak. Dolayısıyla E seçeneği de doğru. Cevabımız Bursa seçeneği. Tekrar ediyorum. Hiçbir inorganik bileşik ama hiçbir inorganik bileşik kesinlikle ve kesinlikle enerji verici olarak kullanılamazlar. Üstüne basa basa altını çize çize söylüyorum. Ee, evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Ee, bundan sonra e, T Y T üç adım T Y T kitabının diğer adımlarını tek tek çözüp kanalımıza yükleyeceğiz. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, hoşça kalın. Kanalımda kalın.